Evet millet. Kullandığımız ücretli uygulama serisi 15. bölümdeyiz. Konumuz Support Development isimli eklenti. Yani Y-Müzik uygulamasını reklamsıza dönüştüren eklenti. Şu an mevcut eklentinin Play Store ekranındayız. Evet, bakalım bunu açabiliyor muyuz?
Kaldır. Kaldır düğme. Aile kitaplığı. Anahtar açık.
Bunu açamıyoruz.
Aile kitaplığı.
Bunun alınması gerekiyor mu? Eğer Y-Müzik uygulamasını kullanıyorsanız, şundan da bahsedeyim ek bir bilgi olarak. Y-Müzik uygulamasının detaylı sesli anlatımı kanalda mevcuttur. İsterseniz o videoya bakarak da kararınızı verebilirsiniz. Ya uygulamanın normal sürümünü kullanabilirsiniz ya da bunu biraz daha kullanıp deneyimleyerek ücretli ve reklamsıza dönüştüren eklentisini de alabilirsiniz. Neyse. Bunun alınması gerekiyor mu? Y-Müzik uygulamasının kullanıcıları. Eğer bunun reklamsız olmasını istiyorsanız, bunu reklamsız kullanmak, istediğiniz bir şeyi reklamsız indirmek istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Bunun 13 lira gibi bir fiyat etiketi vardır. Eğer bunun reklamsız olmasını istiyorsanız, kullandığınız Y-Müzik uygulamasının reklamsız olmasını istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Ha, şimdi siz diyecek olabilirsiniz. Ben bunu reklamlı da kullanabilirim. Sorun yok. Ya da siz bu Y-Müzik uygulamasını kullanmıyorsunuz. Belki cihazınızda bazı kullanıcılar, o zaman bunu almanızı tavsiye etmiyoruz. Ama bu Y-Müzik uygulamasını kullanıp reklamsız olmasını istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Tekrar edelim ve burada Kullandığımız ücretli uygulama serisinin 15. bölümün sonuna geldiğimizi hatırlatarak kaydımızın bitişine doğru geçelim. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümünde bırakabilir, yeni içeriklerden anında haberdar olmak için tüm bildirimleri açabilirsiniz.
Kaydı durdur düğme.